Evet, şimdi bir olaya tersten bakalım. LGS'yi kazanamayacak olan arkadaşların 5 temel özelliği var. Bu 5 temel özelliğin 5'ini de özellikle ve ısrarla yerine getiren arkadaşlar LGS'yi kazanamayacak. Hadi bakalım neymiş görelim. Evet, biliyorsunuz 8. sınıfa geçtik. Bir şekilde soru bankalarımızı aldık. Okuldan, dershaneden veya herhangi bir yerden dönütler geliyor ve bizler soru çözümüne bir şekilde başladık. 8. sınıf konularını öğrenmeye başladık. O veya bu şekilde canımız soru çözmek istiyor veya istemiyor ama bir şekilde biz o soruları çözüyoruz. İşte LGS'yi kazanamayacak olan öğrencilerin yaptığı en önemli hata yanlış sorularının peşine düşmemesi. Maalesef öğrencilerimizin en sık yaptığı hatalardan bir tanesi. Soruları çözüyoruz. 12 soru çözdük, örnek veriyorum matematikten. 8 tanesi doğru, 4 tanesi yanlış. Öğrenci diyor ki tamam ben yeni bir teste geçeyim, belki biraz daha fazla yaparım. Belki bir sonraki teste biraz daha fazla yapıyor. Bir sonraki testte belki yine bir o kadar yapıyor. Ama burada 3 teste baktığınız zaman belki 6-7 tane, 8-10 tane yanlış yaptığı soruyu öğrenci asla öğrenmeyi bile düşünmüyor. İşte maalesef bazı öğrencilerimiz bu duruma alışkanlık haline getiriyor ve yüzlerce soruyu doğru cevabını aramadan LGS'ye kadar hazırlığını bu şekilde sürdürüyor. İşte üzüldüğüm noktalardan bir tanesi bu öğrenciler çalışmaktan da belki vazgeçmiyor. Sürekli çalışıyorlar ancak yanlışlarının peşinde koşmuyorlar. Üzgünüm, bunu yapan arkadaşlar LGS'yi kazanamaz. Gelelim bir diğer maddemize. Arkadaşlar LGS'yi kazanamayacak olan öğrencilerin bir diğer özelliği düzenli denemelere girmemesi. Tabi burada deneme sıklığından bahsetmiyorum. İşte önümüzdeki aylarda belki ocağa kadar, Şubat'a kadar 2 haftada bir, 3 haftada bir düzenli olarak denemelere girebilirsiniz. İşte öğrenciler gittiği kurumlarda denemelere giriyorlar. Belki bunu her hafta yapabiliyorlar. O şekilde de yapabilirsiniz. Problem yok. Ama düzenli olarak denemeye girmelisiniz ve bunları deneme karnenize yazmalısınız. Hepinizin bir çizelgesi olmalı ve o denemelerdeki grafiğinizi her girdiğiniz deneme sonucunu güzel bir şekilde not ederseniz denemelerinizi görebilirsiniz. LGS'yi kazanamayacak dediğimiz öğrenciler hiçbir deneme sonucuna bakmıyor, onları analiz etmiyor ve burada daha iyi bir sonucu nasıl çıkarırım diye düşünmüyor. Bunu yapan arkadaşlar dediğim gibi maalesef şanslarını çok çok zora sokuyorlar. Gelelim 3. maddede olan bir diğer problemimize. Maalesef öğrencilerimiz sadece yapabildikleri ünitelerden soru çözümü yapmak istiyorlar. Bir bakıyorsunuz öğrencimiz Türkçe'de fiilimsiyi çok iyi öğrenmiş ve bir ay boyunca elindeki tüm kaynaklardan tüm fiilimsileri yemiş, bitirmiş, tüketmiş durumunda. Okey, çok teşekkürler, tebrik ediyorum. Bu konuyu öğrendin. Ancak başka konulara geçme vakti. Çünkü seni bekleyen bir matematik, bir fen, bir din, bir inkılap ve bir İngilizce var. Bütün buradaki üniteleri boş bıraktın ve aylarca fiilimsi çözdün. Sence de burada problem yok mu? Gelelim bir diğer maddemize. Evet, öğrenciler belki ders çalışıyorlar ama derslerin nitelikli olması, nitelikli olarak çalışılabiliyor olması bizim için çok önemli biliyorsunuz. Şimdi öğrenci almış, masasında kitabı var, defteri var, kalemi var. Evet, her şey güzel. Yanında bir de cep telefonu var abi. Burada da bilgisayarı var. Bilgisayar açık, müzik dinliyor. Cep telefonunun sesi açık, her an bildirim gelebilir. Dünyanın en kral adamı bile olsanız 5 dakika içerisinde telefonunuza bir bildirim gelir ve muhakkak bakmak zorunda kalırsınız. Ya da müzikle eğer ders çalışıyorsanız bir süre sonra ya müziğe tam olarak kenetlenirsiniz ya da tam olarak derse. Ancak biz bunun tam olarak derse kenetlenilmiş şekline henüz şahit olmadık. Kendimizi kandırmayalım. Beyin aynı anda iki şeye odaklanamaz. Odaklanmamız gereken şey dersse bunu tam olarak nitelikli bir şekilde yapmamız lazım. Bulunduğumuz ortamdan teknolojik aletlerin tümünü çıkarmalıyız. Ve son maddemiz, belki de en önemli maddelerimizden bir tanesi, düzensiz çalışma. Öğrencilerimizde iştah var, güzel, motivasyon sahibiler. Gaza geliyorlar ancak 3 gün sürüyor. Sonrasında bir bakmışız 5 gün adam ders bile çalışmamış. Evet, 3 gün ders çalışıp 5 gün çalışmazsanız, yani kısacası planlı, programlı ve istikrarlı olmazsanız LGS'yi kazanmanız pek mümkün olmayabilir. Niye mi? Çünkü her yıl nitelikli lise kazanan öğrenciler bize düzenli olarak ders çalıştıklarını söylüyorlar. E hocam bunlar hiç mi hasta olmuyor? Hiç mi test çözmüyor? Evet arkadaşlar, bu arkadaşlarımız zaman zaman test çözemeyebiliyorlar. Çünkü tabii ki onlar da insan. Ama dediğim gibi bunların sayısı inanılmaz az. Hastayken bile ders çalışamamanın verdiği üzüntüyü ifade eden öğrencilerimiz LGS hedefini gerçekleştirmek isteyen kişiler olarak karşımıza çıkıyorlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videonun konusunu belirleyebilirsiniz. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Videoları arkadaşlarınıza önermeniz biliyorsunuz bizim için çok önemli. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.